Strep bu arada kolluk kuvvetlerinden kaçmak. Trafik durdurması yaparken arkama geçti. Sürekli korna, işte bağırma falan. Kenara çekmesini söyleyince de kaçtı.
Aysu çıktı. Update alabilir miyim?
Temple Burger Shot tam önündeyiz şu anda.
Durdu mu kendisi?
Evet durdu, Burger Shot'ta felony stop. Kaçmaya devam ediyor. Yönünü buradan kuzey olarak güncelledi. Dillimor'a doğru çıkış sağlayacak muhtemelen. Kuzey şeklinde Dillimor'a doğru ilerliyor. Görüşüm kesildi. O kadar hızlı ki. Kuzey şeklinde devam ediyor. Hilltop Farm'ı da arkasında bıraktı. Beni geçsene.
Operasyon bürosunun tesisinden arka tarafından ya batıya ya da Montgomery'e gitmiş oldum. Ben batıya girdim. Hız birimi geldiyse arkadan şeye gidebilir o. Montgomery'e girsin.
Görüş sağlandı tekrardan. Köprüyü tırmanıyor şu anda. LSL Highway'in üst tarafına çıkış sağladı galiba. Şu an görüşüm yok. Tekrardan görüş sağlandığı zaman devam edeceğim update'e. Sanırsam ya Palomino Creek'e girdi ya da LSL Highway içerisine çıktı. Araç içerisinde kaç kişi var?
2.
İki kişi var. Dün kovalanan siyah bullet.
User joined your channel.
Tam Palomino Creek'e geçiş sağlasana da siz.
Aynısı.
User left your channel.
Update var mı?
Şu an görüş yok.
Update yok.
En son ya Palomino Creek'e girdi yüksek ihtimalle. Nispi Highway tarafına doğru gitti.
User joined your channel.
Siyah bullet içerisinde iki kişi var. Haysı olarak sağdayım.
45K'nın araya tek one bildirisine geldik biz. Herhangi bir update ya da görüş var mı?
Hayır yok.
Şu an yok.
Aslında bir tane devre ünitesi başlattı bu şeyi, tek varı. Daha sonrasında araba durdu. Durunca da Federer Stop'a karar verdik. Fakat o da kaçmaya başladı. Şimdi ters sesini duydu. İşte işitti.
Tamamdır.
Bir dakika, bir dakika.
Aa şu anda şeyde tamam Palomino Creek'e gidin. Palomino Creek'e gidin. İkisi de burada. Arabalar dışında şu anda.
Ha, Palomino Creek'e giriş sağlıyorum ben.
User joined your channel.
Doğu yönünde.
Araba dışında da şu anda. Bunlar değil mi?
Muhtemelen bunlardı.
Kayıt vesaire varsa ona bakarsan iyi olur.
Palomino Creek'in ne tarafında?
Ne tarafındayız? Kütüphanenin doğusu.
Bunlar bu ikisi.
Strap alabilir miyim?
Öncü birim geçsin hemen şeyi, dirgeyi. Quench'in oradayız şu anda Palomino Creek.
Dur ihtarlarına uymayan siyah bullet kaçışını sergiledi fren stop durumundayken.
User joined your channel.
Şu an araç içindeki iki kişi yaya şeklinde Palomino Creek'te görülüyor. Palomino Creek'in en güneyindeyiz şu anda. General Store'un önünde bekliyoruz.
Güncel konum Palomino Creek mi?
Evet, şu anda yaya olarak devam ediyorlar.
Evet, Palomino Creek.
Yani yürüyorlar bildiğiniz.
Temple'dayım.
Dashcam'ıma bakıp geliyorum hemen bir saniye.
Tahmini varış süreci 3 dakika.
Strap'ini geçeyim kısa. Dur ihtarlarına uymayan siyah bullet kovalandı Palomino Creek'te, şu an sürücü ve yolcu yaya şeklinde duruş sergiliyor. Yönümüz Palomino Creek'in en güneyi.
Araç nerede?
General Store'un önündeyiz şu anda. Sürücü ve yolcu dediğim gibi yaya şeklinde.
Aracı hasar mı gördü yoksa saklamışlar mı?
Hayır, yani saklamışlar muhtemelen araçlarını. Şu an yolcu gidiyor, onu şey yaparsınız.
Şu an Palomino Creek içerisinde neredesiniz tam olarak?
En güneyindeyiz.
Telefonu kapalı mı?
Şu an kapattı.
Gördün bizi. Yok, bu değilmiş.
Gordon Street diye. Ha, evet.
Buymuş, evet.
Onbaşı Idlewood bölgesinde yaralı şahıs için ayrılıyorum onayınız varsa.
Genel olarak eğer pasiflerse tamamen frekans dağıtalım. Sanırım pasifler dağıtalım.
Tamam, dağıtalım istiyorsanız. Aha. Tamam, teşekkürler destek için.
User left your channel. User left your channel.